Birçok afette milletimize sözler verdik. Verdiğimiz sözleri hep tuttuk. Şimdi bu sözleri tutmanın gururuyla yine Malatya'mızdayız. Sadece bir bakan olarak gelmedim. Malatya'nın bir evladı, deprem bölgesinin bir kardeşi ve deprem bölgesinin ihtiyaçlarını giderecek bir kişi olarak buradayım. Deprem bölgesindeki afetzede kardeşlerimizin yüzü gülene kadar biz burada olmaya devam edeceğiz. Bir evlatları olarak da şantiyede bareti takmış, çizmelerini giymiş emekçi bir kardeşleri olarak da onları asla ve asla yalnız bırakmayacağız. Bizim emin olun tek motivasyonumuz olacak ve işin sonunda da buradaki vatandaşlarımızın duasını almak, bitmiş evlerinde oturup onlarla bir çay içmek tek arzumuz ve isteğimizdir. Dün nasıl sellerde, heyelanlarda, yangınlarda tüm ekibimizle birlikte çalışıp sözlerimizi tuttuysak, evelallah Malatya'mızda da depremden etkilenen 11 ilimizde de aynı aşkla, aynı azimle, aynı kararlılıkla çalışacağımızı ifade etmek istiyorum. Allah'ın izniyle Malatya'mızı ve medeniyetler kurmuş tüm bu şehirlerimizi şanına yaraşır bir şekilde ihya edeceğiz.